Ankara Büyükşehir Belediyesi Kent Estetiği Dairesi Başkanlığı on üç Kasım Temizlik Malzemeleri Alımı işine hoş geldiniz. Toplamda on üç adet te- dosya teslim edildi. Dosyaları kontrol etmek üzere komisyon üyelerimize teslim ediyorum.
Sıra evet.
Onları sırayla aynı şekilde.
Raftan verirsen dolanır.
Sırasına göre dizeriz.
Sıralar karıştı. Sekiz.
Getir onu Ayşe. Ters çevirelim oraya.
En alta bak.
Tamam. Açacak nerede?
Açacak burada burada. Ha şimdi aç. Tepe kurumsal.
Hemen fiyatını.
Tepe kurumsal.
Şurada yazıyor.
Öyle mi? Birinci firma Tepe Kurumsal.
Biraz şey hızlı okumuş.
Birinci firma Tepe Kurumsal. İkinci kısım toplam tutarı teklifi iki yüz doksan bir bin beş yüz lira.
İkinci, ikinci kısım.
İkinci kısmın ismi büyük boy çöp poşeti on adetli rulo. Böyle yazıyor, başka bir şey yazmıyor. Kısım olarak yazıyor.
Bakayım ben.
Ne kadar fiyatı?
iki yüz doksan bir bin beş yüz Türk lirası.
Sadece bir kısmı vermiş.
Hı hı.
E, İkinci kısmı büyük boy çöp poşeti. Ne? iki yüz doksan bir bin beş yüz.
Evet, hemen sen de
Ver şimdi.
Yükselen Akgıda temizlik malzemeleri.
Yükselen.
bir, iki, vermemiş bir.
Kısımlar üstünde yazıyor.
Yani birinci kısımda var. Sadece orada var.
Sadece birinci kısmı vermiş.
Birinci kısım toplam fiyat teklifi üç yüz seksen beş bin Türk lirası.
İkinci kısım.
İkinci kısım.
İkinci kısım, pardon, ikinci kısım toplam fiyat teklifi üç yüz seksen beş bin Türk lirası.
Yani bu arkadaşımız da büyük boy çöp poşetini vermiş. İkinci kısım olarak nitelendirdiğimiz üç yüz seksen beş bin.
Koçlar Çelik Yapı Taahhüt Sanayi Ticaret. Birinci kısım.
Sonunda yazar. Birinci kısım toplam.
Birinci kısım toplam teklif tutarı beş yüz bin altı yüz, beş yüz bin altı yüz doksan bir Türk lirası. İkinci kısım toplam teklif tutarı dört yüz elli bin. Üçüncü kısım toplam teklif tutarı yirmi iki bin.
Beşinci kısım toplam teklif tut- tutarı on bir bin elli Türk Lirası. Altıncı kısım iki bin dört yüz Türk Lirası. Sekizinci kısım toplam teklif tutarı on üç bin Türk Lirası. Genel toplamı dokuz yüz doksan dokuz bin yüz kırk bir Türk Lirası.
Bir daha okur musun? dokuz yüz doksan dokuz.
Genel toplam dokuz yüz doksan dokuz bin yüz kırk bir Türk Lirası. Arıntek Hırdavat. Birinci kısım toplam teklif tutarı üç yüz bin yüz altmış altı Türk Lirası altmış kuruş.
Bir dakika. Bir. üç yüz bir. Yavaş oku şey. İkinci kısım.
Üçüncü kısım teklif tutarı yirmi iki bin beş yüz Türk Lirası. Yedinci kısım teklif tutarı yetmiş iki bin sekiz yüz yetmiş beş Türk Lirası.
yetmiş iki bin iki yüz yetmiş.
Dokuzuncu kısım toplam teklif tutarı altı bin dört yüz elli bir Türk Lirası. Onuncu kısım altı bin beş yüz elli Türk Lirası. On birinci kısım bin üç yüz seksen Türk Lirası. On üçüncü kısım yirmi bir bin dört yüz elli Türk Lirası.
yirmi bir bin dört yüz elli.
yirmi bir bin dört yüz elli Türk Lirası. Toplam teklif tutarı dört yüz otuz bir bin üç yüz yetmiş iki Türk Lirası altmış kuruş. dört yüz otuz bir bin üç yüz yetmiş iki Türk Lirası altmış kuruş.
Elbay Kurumsal Hizmetleri Limited Şirketi. Birinci kısım toplam teklif tutarı beş yüz dört bin altı yüz yirmi Türk Lirası. İkinci kısım toplam teklif tutarı üç yüz yetmiş bin. Yedinci kısım altmış sekiz bin dokuz yüz elli. On ikinci kısım kırk dört bin beş yüz Türk Lirası. Kısımlar toplamı teklifi dokuz yüz seksen sekiz bin yetmiş Türk Lirası. Tebes Ambalaj ve Temizlik Ürünleri Limited Şirketi. Tebes. İkinci kısım toplam teklif tutarı üç yüz on yedi bin. Toplam teklifi üç yüz on yedi bin. B B Oluşum Grup Ambalaj.
Sakin, sakin, sakin.
İkinci kısım te-, toplam teklif tutarı üç yüz dört bin yedi yüz elli.
Pardon, kaç? üç yüz dört mü?
üç yüz dört bin yedi yüz elli. Toplam teklif tutarı üç yüz dört bin yedi yüz elli. Çağlayan Makine.
Birinci kısım toplam teklif tutarı dört yüz otuz sekiz bin dokuz yüz elli beş Türk Lirası.
dört yüz otuz sekiz.
İkinci kısım toplam tutar üç yüz kırk dokuz bin beş yüz Türk Lirası. Üçüncü kısım on üç bin dokuz yüz doksan Türk Lirası.
dokuz yüz doksan
Hı hı. Dördüncü kısım yüz altmış iki bin dört yüz Türk Lirası. Beşinci kısım yirmi sekiz bin Türk Lirası.
sekiz bin sadece.
yirmi sekiz bin Türk Lirası beşinci kısım. Altıncı kısım bin yedi yüz elli Türk Lirası. Yedinci kısım altmış sekiz bin Türk Lirası. Sekizinci kısım bin beş yüz Türk Lirası. Dokuzuncu kısım beş bin yedi yüz altmış Türk Lirası. Onuncu kısım dört bin üç yüz Türk Lirası. On birinci kısım sekiz bin yedi yüz Türk Lirası. On ikinci kısım otuz bir bin Türk Lirası. On üçüncü kısım yirmi bin beş yüz Türk Lirası. Kısımlar toplamı bir milyon yüz otuz dört bin üç yüz elli beş Türk Lirası. bir milyon yüz otuz dört bin üç yüz elli beş. Kızılay Temizlik Ürünleri. İkinci kısım teklif tutarı altı yüz on üç bin beş yüz Türk Lirası.
Üçüncü kısım teklif tutarı yirmi dokuz bin sekiz yüz doksan Türk Lirası.
Pardon, bir dakika, üçüncü kısım. yirmi dokuz bin.
sekiz yüz doksan. On üçüncü kısım kırk dokuz bin dört yüz elli Türk Lirası. Toplam teklif tutarı altı yüz doksan iki bin sekiz yüz kırk Türk Lirası. Başkent Pak Temizlik. İkinci kısım üç yüz yetmiş beş bin Türk Lirası. Toplam teklif tutarı üç yüz yetmiş beş bin. İpek Hırdavat. Zor.
Zarf var.
Nasıl içerisinde?
Şurada arkada olabilir.
Bir bakın bakayım, ben başka yere mi var zarf?
Başka yeri mi var onun?
Evet, iki tane zarf var.
İki tane mi var?
Hı. Doğru sonuçları.
Hangi firma bu? Ne firmanın adı ne?
İpek Hırdavat. Birinci kısım toplam teklif tutarı üç yüz kırk dört bin yedi yüz kırk altı Türk Lirası elli kuruş. üç yüz kırk dört bin yedi yüz kırk altı Türk Lirası elli kuruş. İkinci kısım üç yüz otuz beş bin Türk Lirası.
Kaç?
üç yüz otuz beş bin.
İkinci kısım.
Hı hı. Üçüncü kısım yirmi bir bin altı yüz altmış Türk Lirası. Dördüncü kısım yüz altmış iki bin dört yüz elli sekiz Türk Lirası.
yüz altmış iki bin dört yüz elli sekiz Türk Lirası. Beşinci kısım yirmi bir bin dokuz yüz otuz sekiz Türk Lirası otuz kuruş. yirmi bir bin dokuz yüz otuz sekiz Türk Lirası otuz kuruş. Altıncı kısım dokuz yüz on iki Türk Lirası.
dokuz yüz on iki mi?
dokuz yüz on iki. Sekizinci kısım bin seksen üç Türk Lirası. Dokuzuncu kısım on bin, on bin beş yüz yedi Türk Lirası altmış kuruş. on bin beş yüz yedi Türk Lirası altmış kuruş. On birinci kısım iki bin sekiz yüz yirmi altı Türk Lirası.
iki bin sekiz yüz yirmi altı mı?
on bir iki bin sekiz yüz yirmi altı Türk Lirası. On ikinci kısım otuz beş bin üç yüz üç Türk Lirası altmış kuruş. Toplam tutar dokuz yüz otuz altı bin dört yüz otuz beş Türk Lirası. Şey yapmadım. Tandem trafik sistemleri. Dördüncü kısım teklif tutarı elli iki bin iki yüz Türk Lirası. Pardon, düzeltiyorum. Üçüncü kısım teklif tutarı. Hayır hayır aşır. Dördüncü kısmın toplamı şurada.
Hayır hayır yaz. Üçüncü kısımda bir şey yok.
Üçüncü kısımda yok.
Dördüncü kısım.
Dördüncü kısım toplam teklif tutarı yüz yetmiş dört bin yedi yüz kırk Türk Lirası. Üçüncü kısım yok.
Yok yok.
Dördüncü kısım az önce yanlış söylemiştim. Düzeltiyorum, yüz yetmiş dört bin yedi yüz kırk Türk Lirası.
Tekrarla istersen.
yüz yetmiş dört bin yedi yüz kırk Türk Lirası dördüncü kısım teklifi.
Dördüncü kısım.
Toplam teklif yüz yetmiş dört bin yedi yüz kırk Türk Lirası.
Turpa Pazarlama. İkinci kısım teklif tutarı üç yüz otuz yedi bin beş yüz Türk Lirası. Top, toplam teklif tutarı üç yüz otuz yedi bin beş yüz Türk Lirası.
Yaklaşık maliyet.
Ee, arkadaşlar biz yaklaşık maliyetlerimizi okumak istiyorum. Ee, burada e, okunmasını istediğiniz tekrar bir yer varsa okuyabiliriz. Ee, atladığımız ya da sizin atladığınız. Ee, şimdi ben de e, kısımların yaklaşık maliyetlerini okuyorum. Ee, birinci kısım beş yüz elli sekiz bin yedi yüz seksen bin beş yüz elli sekiz bin yedi yüz seksen lira yirmi bir kuruş. Ee, ikinci kısım dört yüz yirmi beş bin altı yüz on bir e, lira. Üçüncü kısım on yedi bin dokuz yüz beş lira elli altı kuruş. Dördüncü kısım yüz seksen dört bin beş yüz doksan dört lira yirmi üç kuruş. Beşinci kısım yirmi iki bin dokuz yüz elli altı lira elli sekiz kuruş. Altıncı kısım bir bin sekiz yüz on yedi lira yirmi bir kuruş. Yedinci kısım yetmiş dört bin yüz elli Türk lirası. Sekizinci kısım iki bin dört yüz on bir lira kırk üç kuruş. Dokuzuncu kısım on dört bin dokuz yüz altmış lira doksan bir kuruş. Onuncu kısım sekiz bin dokuz yüz otuz bir lira yirmi beş kuruş. On birinci kısım dokuz bin üç yüz yetmiş bir lira elli kuruş. On ikinci kısım kırk beş bin lira. On üçüncü kısım yirmi altı bin dokuz yüz yetmiş beş lira seksen beş kuruş. Toplam maliyetimiz, yaklaşık maliyetimiz. On üçüncü kısım yirmi altı bin dokuz yüz yetmiş beş lira seksen beş kuruş. Toplam maliyetimiz e, bir milyon üç yüz doksan üç bin dört yüz altmış beş lira yetmiş üç kuruş. Neyi?
Genel toplam istiyorlar.
Tamam, o zaman bir arkadaşımız okusun çünkü. Ha, genel toplamı mı istiyorsunuz? Tamam, genel toplamı tekrarlıyorum. bir milyon üç yüz doksan üç bin dört yüz altmış beş lira yetmiş üç kuruş. Bütün arkadaşlarımıza, katılımcı arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sonuçlar EKAP üstünden bildirilecektir. Hayırlı olsun diyorum.